Pandemi döneminde büyük sıkıntılar yaşayan müzik emekçilerine Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Çankaya Belediyeleri sahip çıkmaya devam ediyor. İlk etapta altı park ve altmış sekiz sanatçı ile etkinlik başladı. Bu etkinlikler de artarak devam edecek.
Sizde ne var? Haydi söyle.
Çankaya Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi halk konserleri, parklarda konserler düzenliyor. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok güzel bir şey. Halkımız için, toplum için zaten sıkıldık bu pandemiden. Bizim için çok iyi oldu. Çocuklar için iyi oldu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Çankaya Belediyesi müzisyenleri halkla buluşturuyorlar, müzik emekçilerini. Neler söylemek istersin?
Çok iyi oldu. Mutlu olduk. Güzel bir hava. Müziğe de hasret kalmıştık. Var olsunlar, sağ olsunlar. Çok kesinlikle devam etsin.
Devam etsin mi?
Ben bugün tesadüfen Akay Hastanesi'ne aşı olmaya gelmiştim. Tesadüfen buraya geldik. Bize çok büyük sürpriz oldu. Çok mutluyum. Kulağımızın pası silindi. Evde çok kaldık malum. Tatile de çıkamıyoruz malum sebeplerden. Şu kötü günlerde bizi yalnız bırakmadıkları için belediyelerimize teşekkür ediyorum.
Ben de aynı duygularda içindeyim. Ben de aynıyım. Aynı.
Pandemi döneminden sonra bir moral oldu.
Motivasyon için çok iyi oldu vallahi.
Teş-
Dinlendi, ruhumuzu okşuyor, çok iyi. Çok sevindik. Sağ olsun Çankaya Belediyesi'ne. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Devamını diliyoruz.
Devamını bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz hep.
Kesinlikle devamını bekliyoruz.
Biz de bekliyoruz.
Peki.
Çankaya Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi müzik emekçilerini halkla buluşturuyor. Neler söylemek istersin?
Ben vatandaş olarak çok mutluyum. Keşke sadece Kuğulu Park'ta değil, Ankara'nın başka bölgelerinde de böyle eğlenceler olsa. İnsanların enerjisi artsa, motivasyonu yükselse, mutlu mutlu yaşasalar.
Seymenler Parkı'nda da var bugün saat dörtte.
Öyle mi?
Evet.
Ama benim sokak köpeklerini beslemem gerekiyor. <laughs>
Başka bir görevim var diyor.
Evet aynen. Biraz burada eğlenip sonra da oraya.
Hoşunuza gitti mi, nasıl?
Çok.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Siz neler söylüyorsunuz?
Çok güzel. Her zaman olmasını isteriz. Daha önce pandemiden önce Ağlattı Belde falan da çok güzel etkinlikleri oluyordu Çankaya Belediyesi'nin. Destekliyor. Zaten ben C H P'li olarak sonuna kadar yanındayım.
Devam etmesini ister misiniz?
Tabii ki. Ama ne yazık ki İzmir'deki H D P'li genç kızımızın ölümüne de bundan çok üzülüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ankara Büyükşehir ve Çankaya Belediyeleri müzisyenleri halkla buluşturuyor. Müzik emekçilerini neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel bir etkinlik. İhtiyaçları var müzisyenlerimizin. Çok beğendim.
Devamı gelsin mi?
Tabii ki kesinlikle tavsiye ederim.
Ne olursun güzelim, sen beni, yar deyip de sineme sarsa. Siz söyler misiniz?
Merhaba.
Selamlar. <laughs> Ya geçiyorduk. <laughs> Sesleri duyduk. Dedik gelelim. Bu saat için biraz ağır. Keşke bunu böyle altıdan yediden sonra çalsalar. Ama bu halde güzel yani. Seviyoruz. <laughs>
Vay çok keyifli ya. O kadar özledik ki böyle etkinlikleri, sosyalleşmeyi. İyi ki böyle bir şey olmuş. Ben de tesadüfen buradaydım. Çok mutluyum burada olduğum için.
Seymenler Parkı'nda da var. Dörtte başlayacak. Başla konser.
Seymenlerden geldik, provalar vardı. Şimdi buraya katıldık. Böyle bir süreç haline devam edeceğiz galiba.
Dolaşıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Bir yer buldum, dünyada yine küçük yükseklerde, hayat geçiyor perde perde, doydum artık uzak, bir yer buldum dünyada.
Biz beğeniyoruz abi gayet. Gayet yeterli, evet.
Güzel abi, vallahi güzel çalışma.
Devam etsin mi konser?
Evet abi, etsin. Siz hangi şey abi?
Nokta T V.
T V mi? Tamam.
Abone olun. Bildirim zilini aç.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, onu üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Elin kızına
Müzisyenleri halkla buluşturuyor Çankaya Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi müzik emekçileri. Neler söylemek ister?
Çankaya Belediyesi'nin böyle bir organizasyon düzenlediği için çok mutluyuz. Hepimiz böyle bir şeye hasret kaldık. Böyle bir şey düzenlemeleri çok güzel olmuş. Hem açık, herkes mesafeyi de koruyor. Gayet güzel bir organizasyon. Teşekkür ederiz Çankaya Belediyesi.
Devamını ister misiniz?
Tabii ki kesinlikle isteriz.
Çok güzel. Parkta yeşilliklerin içinde böyle bir müzik çok güzel.
Açık hava pandemi döneminden sonra da moral oluyor.
Ankara Belediyesi'nden de Çankaya Belediyesi'nden de memnunuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Gençler merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Çankaya Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi müzik emekçilerine sahip çıkıyor. Parklarda konserler düzenleniyor. Ne söylemek istersin?
Abi gerçekten Çankaya Belediyesi bu konserler konusunda bayağı level atlamış. Ben Keçiören'de oturuyorum. Keçiören'de böyle şeyler çok kısıtlı sayıda oluyor. O yüzden Çankaya Belediyesi'ne gerçekten teşekkür ediyoruz.
Arkadaşa katılıyorum. Çankaya Belediyesi çok uğraşıyor da Keçiören Belediyesi hiç uğraşmıyor. Arkadaşla aynı yerde oturuyoruz. Hiç uğraşmıyor. Hiç konser yaptığını falan hiç görmedim yani. Buraları seviyoruz yani.
Devam etsin mi konserler?
Tabii devam etsin. Güzel oluyor.
Evde tıkanmışken abi özellikle gerçekten rahatlatıyor insan, iyi oluyor yani. Böyle şeylerin daha sık olması halk için daha iyi olur diye düşünüyorum. İnsanların neşesini görüyorsunuz zaten az çok. İnsanlar da mutlu oluyor, gerçekten iyi oluyor yani.
Seymenler Parkı'nda da var konser. Ona gidecek misiniz?
Buradan sonra oraya gitmeyi düşünüyorduk zaten. Bir de konser olduğunu biliyorduk. Bu sürpriz olacak bakalım.
Konser varsa gideriz.
Buradan bütün belediyelere çağrıda bulunuyor musunuz böyle konser?
Evet, gerçekten böyle şeylerin daha sık düzenlenmesi insanların huzurunu ve refahını yükselttiğini düşünüyorum ben.
Bu dönemde çok iyi olur. Herkes için her belediye yapmalı böyle şeyler.
Bizim bir arkadaşımız sahne alacak şimdi. Onu izlemek için geldik. Öyle yaz da geldi. Güzel oldu.
Pandemiden sonra ihtiyacımız var mıymış?
Evet evet pandemiden sonra bu bile bize nefes aldırır diyebiliriz.
Seymenler Park'ta da vardı. Oraya gittiniz mi?
Oraya gitmedik, yok. Açılışı bugün burada yapıyoruz. <laughs>
Zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi, Çankaya Belediyesi ben takip ediyorum. Ankara'nın farklı parklarında da sanırım böyle sahneler kuruluyor. Müziği açtık. O yüzden güzel oldu.
Derslere ara verip böyle eğlenmek için geldik. Güzel oluyor.
Gayet güzel, eğlenceli aktivitelerimiz oluyor. Eğleniyoruz. Çok güzel.
Memnunsunuz.
Çok memnunuz.
Teşekkür ederiz.
I'm a classical musician. Mostly I listen uh, classical music but sometimes I listen uh, pop music. And my wife also uh, listen pop music. Uh, Turkish music, I come from Iran. Turkish music and uh, Iran music are uh, very sim similar.
Üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yavaş yavaş ilerlerken katlanayım.
Tükenmeyiz kırma ile hey canım, hey canım. Tükenmeyiz kırma ile eyvallah. Hey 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 dost,
Ben de tesadüfen işte bugün geldim. Arkadaşımla dolaşayım diye baktık müzik var, dinleyelim dedik. İçimiz açılsın. Karardı ya içimiz bir buçuk yıldır pandemiden dolayı.
Pandemiden
Hatta şurada ileride bir çocuk vardı. Dedi ki abla dedi, ben dedi otuz beş yaşıma geldim. Bir baltaya sap olamadım dedi. Sesi bir güzel, tavsiye ederim, onu da çağırın bir gün programa. Evet.
tamam biz gideriz onun yanına.
Evet, çok güzel bir ses vardı. Eğlendik, güzel oldu.
Şu sıkıntılı dönemde bu müzik çok iyi geldi. Teşekkür ediyoruz Çankaya Belediyesi'ne. İyi ki varlar. Ben zaten Ayrancı'da bu bölgede oturuyorum. İnternette de görmüştüm de saatini bir türlü denk getirememiştim. Bugün denk gelince çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Sanata sanata ve sanatçılara bir önceki döneme göre daha çok değer veriliyor galiba.
Evet, çok değer veriyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor.
Çankaya Belediyesi daha fazla veriyor yani, ben onu biliyorum. Burada etkinlikler daha fazla. Biz de Yeni Mahalle Belediyesi'ne bağlıyız aslında da. Bizim orada bilmiyorum ben, ya ben duymuyorum, oluyor mu olmuyor mu bilemiyorum etkinlikler.
Genelde herhalde şehir merkezi.
Evet, Çankaya Belediyesi bayağı çalışıyor.
Ne dersiniz diğer belediyeler için etkinlikleri, bu tür etkinlikleri yap?
E bence halk zaten, halkın parası yok ki gidip eğlenmeye, tatile parası yok. Dolayısıyla en azından bir deşarj olur yani şurada. Biz bile oynadık bu yaşımızda, şöyle iki tıkladık yani.
İçimiz kararmıştı zaten.
Yani bence de bütün belediyeler yaptı.
Bütün belediyelere de tavsiye ediyoruz. İnşallah onlar da yaparlar.
Aynen, ben de öyle katılıyorum yani.